Seni ikna etmeyeceğim. İkna etmek için de uğraşmayacağım. Tabii. Çünkü ben ikna edilmişlerle yola çıkmam. İnanmışlarla yola çıkarım. Seni ikna etmeyeceğim. İkna etmek için de uğraşmayacağım. Tabii. Çünkü ben ikna edilmişlerle yola çıkmam. İnanmışlarla yola çıkarım.
Serik'ten eğitime katılan öğrencimin ilk günü nasıl geçtiğini soracağım.
Gayet güzel, verimli geçiyor şu an. Makine kullanmayı, tarakların hangisini nereye nasıl vuracağımızı öğreniyoruz şu an. Gayet güzel geçiyor ilk günümüz. Sonuna doğru daha güzel tıraşlar, daha güzel olumlu sonuçlar alacağız.
Nasıl? Şey olarak izlenim nasıl? İlk günden
İlk günden sistemli bir şekilde gidersek gerçekten her şey güzel olacak.
evet, burada sistem var arkadaşlar. Buradaki sistemle basamak basamak, kademe kademe her şeyi öğretiyoruz ve bu bir ayın sonunda iyi bir şekilde uğurluyoruz. Siz de eğitime katılmak için bana ulaşın.